Kim oğlum ya? Gel bakalım.
Selamun aleyküm.
Sen de kimsin?
شخبارك؟ Vural Beyt.
Vural sen kimsin?
Vural.
Sen, sen kimsin?
Ana Suri, ben Suri.
Suriye. Vural.
Ben Suri, ben Suri.
Suriye'den biri gelmiş.
Vural.
Suriye'den biri mi gelmiş?
Evet.
Vural وينك؟
Lan senin bu tipin ne?
Vural. شلونك؟ شخبارك؟ شحوالك؟
Nasıl?
İnşallah tamam, كله تمام الحمد لله.
Tamam tamam hamdulillah maşallah maşallah.
Tamam, tamam الحمد لله.
La değil lan buradan.
Tamam.
Senin bu tipin ne oğlum?
Vallahi ayıp ayıp. Ben misafir misafir.
<laughs> Allah kahretsin.
Ben Suri çok para çok para. Ben Suri çok para.
Petrol. <laughs>
Ben Suri çok para çok çok çok.
Şerefsiz dolar atıyor bir de.
كله para para çok.
Dolar atıyor. Oo tamam tamam. Tamam sen petrol var.
Çok para ben Suri. Ben petrol o çok.
Petrol kral.
yüz tane var çok.
P U B G Mobile popülerlik.
P U B G Mobile.
yirmi milyon. Oğlum kaç para attın buraya sen?
Ne bileyim abi saymadım ki.
Al. <laughs> Bu tipin ne geldi sana? <laughs> Arkadaşlar karşınızda Suriyeli, <laughs> Suriyeli. Del, oğlum senin boyun ne Delo?
Abi bilmiyorum ya.
Kendimi çok küçük hissettim bu arada.
Ama
Şu anda arkadaşlar bu arada Kübra nasıl çekiyor, çekiyor biliyor musunuz? Bir elinde Kaan var. Bir gözleri açık etrafı inceliyor. Bir elinde şu anda bizi çekiyor.
Evet.
Çok uzunsun oğlum, bu ne?
abi ben sana dedim sen inanmıyordun bana.
Ne kadar, kaç santim var aramızda sence?
Ee, on santim var. on iki falan. on on iki.
Arkadaşlar ben bir seksen altıyım bak, sıfır şaka. bir seksen altıyım, bu adam bir doksan altı falan.
Yok doksan altı falanım evet.
doksan altı doksan yedi falan. Hoş geldin ya Delo.
Hoş buldum abi ya. <laughs> Abi şunu çıkartalım ya.
Ya Habibi.
Çok terledim.
<laughs> Oo maşallah maşallah habibi.
Fena terledim. Of.
Arkadaşlar Delo aslında bize iki gün önce geldi dostlar.
Evet.
Bildiğiniz gibi takımımızın maçları vardı ve yayında beraber izledik. Her neyse beraber takımın maçları yüzünden dostlar beraber video çekemedik. Böyle eğlenceli kurgusal bir giriş yapalım dedik. Kardeşim tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin ya Habibi Suriye.
Vallahi hoş buldum abla.
<laughs>
Teşekkür ederim. <laughs> Abi geldim tamam ama elim boş gelmedim herhalde. Yani abi ya sen bir rahat olsun.
Ne getirdin lan bize? Bana Arap kıyafeti mi getirdin?
Sen bir rahat olsana ya. Gel otur abi.
Dur ayaklarım gözükecek bir dakika. <laughs>
<laughs> Ablam nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Vallahi abla ben de çok iyiyim. Sıcak ne ya?
Evet çok sıcak. Bir de bu yeğenin hiç salmıyor.
Vallahi çok sıcak. <laughs> Fark ettim abla.
Dur şu paraları toplayalım.
<laughs> Abi sıcak ne ya?
<laughs> Sıcak değil mi İstanbul ya?
Çok sıcak abi. Bizim Almanya hiç böyle değil.
Arkadaşlar Delo sizin zannettiğiniz gibi Suriye'de yaşamıyor. Almanya'dan geldi. Almanya'da yaşıyor. Nasıl Almanya'da havalar?
Abi Almanya soğuk bu arada. Buraya göre yani üşüyoruz bazen.
Burası kıyamet değil mi?
Burası harbi çok fena.
Ya ne getirdin bize?
Şimdi abi sen
Bana forma mı aldın lan?
sen Fenerlisin. Bir de hasta Fenerli olduğun için.
Lan bana yeni sezon, lan benim yeni sezon formam var.
Senin var.
Biliyorum zaten. Tamam da bunu ben sana almadım ki.
Kime aldın? Oha, arkasına bak.
Ha, bana mı
<laughs>
Sana almadım ki abi.
aldın?
<laughs> Ben bunu
Kübra aldı.
Benim, benim yeni sezon formam yoktu.
ablama aldım. <laughs>
Evet, Kübra yoktu orada.
Ya.
Bu ablam için.
Vay.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim ablam yani.
Lan oğlum.
Hem de on numara.
En güzel hediye ablama aldım ben tabii.
Aa, teşekkür ederim kardeşim.
Oğlum Almanya'da Fenerium'u nereden buldun?
Hallettik onu ya.
Türkiye'den mi aldın?
<laughs> Türkiye'den aldım abi.
Lan gelirken Türkiye'den almış.
Almanya'da ne arasın Fener'i?
<laughs> Evet daha...
Bir de tabii yeğenim için de bir şeyler aldım. Çok bakma abi, sen hiçbir şey almadın ya.
Onu Almanya'dan mı aldın yoksa Türkiye'den mi?
Onu Almanya'dan aldım abi.
He, onu Almanya'dan.
<laughs> Onu Almanya'dan aldım.
Oo Kaan Bey.
Kaan Bey.
Almanyalardan kıyafetlerin oldu. Ben şunu görüyorum. Evti bacaklarım görünmesin.
<laughs>
<laughs>
Ama çok iyi ya. <laughs> Baksana abi buna.
Evet.
Oha!
<laughs>
Çok güzelmiş o.
Oğlum Almanya'da bebekler böyle gömlekli zıbın mı giyiyor? Oha, papyonlu falan he.
Evet evet.
Evet evet. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Kaan'ı merak edenler için kırkı çıkınca göstereceğiz. O belki <laughs> bilmiyorum ama göster göstereceğiz.
Belki bilmiyorum. Belki seksene çıkınca gösteririm. <laughs>
Abi ben gördüm, çok tatlı çocuk maşallah.
Hani aynen Delo gördü burada iki gündür.
Çok tatlı yani. Bir daha abi böyle bir şey var. Tabii şu an giyemez ama biraz büyüyünce
Oğlum çok güzel.
Oğlumun şişme yeleği
giyer.
Oo
var.
<laughs>
harbiden ha. Geçen gün dostlar şey, şey Kaan için de bu arada forma seti geldi. Çocuğu Fenerli yapsak mı yapmasak mı bilmiyorum da yani. Onun için de geldi, Ragnar göndermiş ona da. Onu da buradan selam olsun.
Evet abi bitti.
Bana bir şey yok mu?
<laughs> Olmaz mı abi?
Biliyorum bana olan arkadaşlar çünkü dünkü bir e-futbol videosunda onu verdi. <laughs> Bilerek başına koyduk ama bunları yeni görüyoruz şu anda. Bana da kardeşim, biz e-futbol ve FIFA çekiyoruz bildiğiniz gibi dostlar. Benim kollar sola çekiyordu.
Evet.
Almanya'dan bunu getirmiş. Benim şeyde PlayStation'da ben Avusturya'dan getirmiştim.
<laughs>
<laughs> PlayStation'da ilgili her şey yurt dışı bende.
Her şey yurt dışı.
Vay be Delom.
Ya abi ya.
Harbiden çok uzun bulsun he. Ama yakışıklı adamsın.
Ben sana teşekkür ederim.
Bir de topçu tipi var sende yani.
Harbi mi?
Evet, değil mi?
Evet, bir topçu tipi var. Var var.
Arkadaşlar lisanslı futbolcu zaten Deli ama amatör tabi.
Amatör evet yani. Eğlencesine oynuyoruz.
Her neyse tam böyle topçu tipi var. Bir de Mero, Mero'ya çok benziyorsun. Rapçi Mero. Ben şimdi sana ne yapayım?
Ne yapacağız abi? Ha, hatırlıyor musun ben gelmeden önce sana ne dedim?
Ne dedin?
Bir video çekmiştiniz.
Çark videosu.
Ben sonradan geldim. Abi.
Tamam gel X-Suite açalım.
Harbi mi? Hadi gel çak abi.
Harbi vallahi gidelim açalım, tamam.
Ben bilerek açmadım dedim. Vural abi belki bana alır diye.
Tamam gidelim açalım. Bu arada arkadaşlar dün takımımız şampiyon oldu.
Evet.
Bu adam sayesinde. Bu adam çok uğurlu bir adam.
Ben harbi uğurlu geldim. <laughs>
Geldi ve şey, beraber izledik, takım şampiyon oldu yani inanılmazdı. Bu videoya başlamadan birer like atmayı unutmayın. Adam Almanya'dan gelmiş buralara. Buna özel, bu video özel güzel bir like olsun. Biz şimdi bilgisayarın başına geçelim. Ki boşta Kaan Bebek'le ilgilenmeye.
Kaan bebek.
Kaan Bebek, üzül bebek. Üzül
Evet.
Üzül bebek.
bebek diyorlardı hastaneye. Gidelim, let's go. Bulut.
Efendim?
Bulut Bey.
Efendim?
Bak bu adama nasıl bir adam.
Mızrak gibi.
Mızrak gibi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayıp oluyor ya Bulut abi.
Çok uzun bir adam.
Şimdi, şimdi Delo, ay şey Bulut, bu adam gelirken yanında PlayStation kolu getirmiş bana.
Oha.
İşte Kübra'ya özel Kübra'ya yazılı orijinal Fenerbahçe forması yaptırmış.
Oha. Düşünceli bir adam bu.
Kaan'a zıbın getirmiş, üst getirmiş falan.
O Kaan'a mı diyorsun?
Evet. Bayağı bir hediye almış.
Oo.
Şimdi ben dedim ki biz de bu adama geçen gün çarka bile koymadık yani.
O ne abi bir dakika.
Hani, hani <laughs> Almanya'dan kuzeni oğlum.
Almanya'dan kuzenim mi geldi? <laughs> Niye o kadar hediye getirdin?
Bir dakika şey çikolatası nerede?
<chuckles> <chuckles>
Şu
<laughs> Şu götten diye mi okunuyor? Lan oyuna kasa mı geldi dün gece?
İki kat var hesapta.
Arkadaşlar biz şey yaptığımız... Ucen gelmiş bu arada. Dişi bir hızına bak, oyunu açana kadar.
Oo.
Arkadaşlar oyunu aç bak oyunu açılırken dedim şuradan atayım I D'sini söyle, I D'ni söyle dedim dedi. Deli konuşamıyorum.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunlar ne?
Bu ne abi?
Böyle bir şey geldi de abi çok
Oha.
Lan kötü lan.
yani güzel değil. Evet.
Abi vurma efektine gel baksana.
Civciv M K on dört. Yok kralım kötü. Ama bunu şey için alırız benim hesaba, seviye için.
Evet, senin hesabı lazım abi.
Ah, cacık burası.
Yok abi.
Ya kız olsan alırsın da şimdi bunu.
Kediye baksana bir abi. Kediye.
<chuckles>
Kız olsam alırım da. Cacık bayağı cacık arkadaşlar.
Yok abi ya.
Bu gece gelmiş. Biz vallahi arkadaşlar takımın şampiyonluğunun sarhoşluğuyla <laughs> sarhoşluğu öyle denir ya yani.
Parti yaptık abi, niye yalan söylüyorsun?
Parti parti yapmadık bu arada. Ben full işte ekipte falan bizimkilerle konuştuk derken oyuna bakmadık gece, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Oğlum sen nasıl bir adamsın, şanslı bir adamsın ya Delo.
Aa. Aa.
Geldin takımı şampiyon yaptın ya.
Abi ben yani watch partilerde yapıyorum. Yayın, yayına gel illa olmuştur yani yayınlarda.
Abi Delo şeyde kesin olsun ya. iki ay sonra.
Ben harbi bu takıma harbi hep diyorum. Ben bu takıma çok uğurlu geliyorum.
Delo senin bu hesapta niye bug var şu an?
Abi benim hesabımda kim ne yapıyor? Sal lan hesabımı.
O ne abi?
Alman şey
Shadow Modow
Dur şunu bug'ını düzelteyim.
Türkiye'ye geldik ki.
Heh. Senin şu set kombinin çok iyi ya Delo. Bende var mı bu kombin?
Olması lazım abi.
Ben senin bu hesabın şu arka planlı şu olayını çok seviyorum bu arada. Çok hoşuma gidiyor.
Bunu bu arada senin sayende aldım.
Bunu da mı benim hesabım?
Senden çaldığım popülerlikleri de aldım. Arkadaşlar tamam, zaten her türlü dayağımı yiyeceğim. O yüzden itiraf ediyorum. <laughs>
Şerefsiz beni benden popülerlikleri sen mi çalıyordun?
Zamanında girip giriyordum ya bir hesabına.
He.
İşte günlük mesela elli yüzük falan atıyordum.
Yemin et.
Ve işte o yüzden gittim <laughs> W aldım.
Bir dakika ben oha günlük elli yüzük falan atıyormuş Bulut.
<laughs> İtiraf etti ama.
<laughs>
Günlük oğlum günlük elli yüzük ne demek bu arada?
İtiraf etti ama.
yirmi bin popülerlik abi.
Benim bir dakika ben senin sıralamanda mıyım peki?
Evet, birincisin.
Birinci miyim?
<laughs> Oha! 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 bir nokta otuz dört milyon. Bunu uzaktan da söylemedi, bilerek yanına denk getirdi bak.
Arkadaşlar bak şimdi ben zaten her türlü dayağımı yiyeceğim. Daha dayağı yemedim çünkü turnuva vardı. <laughs> Şimdi
Ananı e bittin ki sen. Sen bu gece uyuma.
<laughs> abi konuşabiliriz.
Uyuma. Sana var ya bak gelip zehir enjekte edeceğim şeyle bu arada.
<laughs>
Şırınga marınga yok mu? Saplayıp buna sokacağım. Fare zehri falan vereceğim. Oğlum bu ne? Ben hayatımda kimseye bir milyon popülerlik atmadım lan.
Abi
Şuraya bak, Suriyeli arkadaşı bile ona daha az atmış bak.
yaptık işte.
Bak Suriyeli arkadaşı. Bu Almanya'daki Suriyeli arkadaşın değil mi? Doğru söyle.
Bu akrabam abi.
Akraban. He tamam akrabansa tamam, kötü laf etmiyorum da.
Evet.
O bile ulan akrabandan bile daha çok attırmışsın bana.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Of.
İnanılmaz.
Arkadaşlar bu adam bir şey hak etti ama şu an susun. Şu anı bir geçin. Şu an iyi, iyiliklerle hatırlayalım derim şu anda. dokuz bin dokuz yüz seksen U C'm var. Geçen gün seni çarka yazmadık kardeşim.
Evet abi.
Evet biraz ayıp ettik arkadaşlar. Suriyeli olduğu için dışladık. <laughs>
Nasıl yani?
<laughs>
Irkçılık yaptık.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Irkçılık yaptık arkadaşlar. Şöyle şunu bir kısalım. Her neyse bu adamın bu ilk suite'i yok. Bakalım şöyle bir ödül alma bölümünden neleri yok. Hiçbir şey yok.
Abi, abi günün ilkini bile açmadım. Sıfır. Daha hiç dokunmadım.
Hiçbir şey yok.
Aa, hiçbir şey yok harbiden.
Oha.
Bakalım turnuvada geldin, şansınla takımı şampiyon yaptın.
Harbiden.
Bakalım biz yan yana senle senin hesabında açılım yaparken nasıl bir şansa sahip olacağız. Sen ne diyorsun Bulut?
Çek bence. Bu şanslı bir adam abi.
Ben bence de çok şanslı olacak bu arada. Bana öyle geliyor
Evet.
Ya.
arkadaşlar. Bu arada deminki olay için dostlar her like Delo maldır diyenler için.
Mübarek bir adam.
Bundan sonra full Delo maldır diyeceğim bu arada. Her like Delo'nun mal oluşunun kanıtıdır bu arada.
Gitmiş ne yapmış yeni itiraf ediyor bir de ya. <chuckles>
Yanıma gelmeyi beklemiş itiraf etmek için. Arkadaşlar Delo, şimdi şöyle Delo ile biz iki yıldır falan ekipte Delo ve çok önceden beri gelmek istiyordu İstanbul'a ama gelemiyordu dostlar. Çünkü pasaportsal sıkıntılar vardı. Artık Alman vatandaşı oldu. Yani bayağı bu adam artık Avrupa vatandaşı ve bizden çok daha iyi haklara sahip. Alman vatandaşı oldu, öbür hafta buraya geldi.
Evet.
Kardeşim hayırlı olsun bu arada.
Vatandaşlığı aldığım gün abi bilet kestim geldi.
Gerçekten abi gelmek istiyormuş gerçekten.
O vatandaş... Bunu, bu vatandaşlığı aldığı gün bileti kesmiş.
Aynı gün.
Evet.
<laughs> İnanılmaz.
<chuckles> Biliyorum onu.
Gerçekten biraz offline'da falan yoksa çok gelmek isterdi. Bir de zaten e- e-sporla çok ilgili Delo biliyorsunuz.
Ya offline'da olsaydı keşke ya.
Bizi offline'da olsa çok iyi olurdu.
Harbiden.
Abi ya.
Bize hani şey vermişlerdi ya, hani kişisel koruma vermişlerdi ya.
Girerdik ilk oradan.
Bize vermelerine gerek olmazdı Delo olunca.
<chuckles> Delo durur ya tam.
<laughs> Delo zaten duruyor böyle dev gibi.
<laughs>
İki tane destansı başlık aldık bu arada.
Nasıl eğleniyor ya? Nasıl eğleniyor arkada?
Kara takımı devşirmiş. <chuckles> Ya da
<laughs>
<laughs>
<chuckles> ne yapacağız?
Ya abi öyle çok öyle çok komik bir yazı görmüştüm de biraz ayıp olduğu için.
Abi kimsede yok böyle bir şey. <chuckles>
Oo!
Oo, A V M geldi.
O!
Bayağı iyi.
Güzel.
Ya şu kara takımı şey ne çağırmış dedim Bulut sen demin?
Dev.
Dev arkadaşlar ben yine böyle kara adamlar işte böyle e-sporla ilgili böyle çok komik bir şey gördüm ama biraz böyle yani ayıp bir şey. <laughs> Ama bunu hani anlatmadan duramayacağım.
Anlat abi ne olacak?
Ya anlatmadan <laughs> duramayacağım, güldüm ama yani ya gülmek istemeyerek güldüm bak, yemin ederim. Bunu anlatmazsam duramayacağım. Bizim kadın takımımız vardı bildiğiniz gibi dostlar. Bakın ekranda resimleri şu anda var. Her neyse aralarında bir kardeşimiz kapalı ama böyle çok güzel güzel poz vermiş.
<chuckles>
Bayağı kendi karakter gibi, bir oyun karakteri gibi yapmış. Hani kapalı oluşuyla bir oyun karakteri gibi yapmış.
Hı hı.
Her neyse bizim katıldığımız ilk turnuvada da kadın takımı şov yapmıştı hatırlıyorsan.
Evet.
Böyle önü arkayı sağ sola vuruyorlar falan. Tam da o kardeşimiz çok vurdu. Tamam mı? <laughs> Her neyse. Bir baktım bizim Instagram'da post çıktık hani şampiyonu falan diye.
Evet abi.
Her neyse rakip takımların taraftarlarından bir tanesi şey yazmış. Adamlar ninja getirmiş ama. <laughs> Bunu anlatmasam vallahi duramazdım yani.
<chuckles>
Hani inanılmaz. Gerçekten inanılmazdı. Bu arada arkadaşlar o kendileri okusa da anlamadı. Kendi yabancıydı. Hepsi Rus'tu bu arada, haberiniz olsun.
Hepsi yabancı.
Hepsi yani Türk kadın takımımızda hiç Türk yoktu.
Ne oluyor abi?
Delo bu ne oğlum?
Bu ne abi?
Yani sen bayağı şanslısın şu anda.
Tek de geliyor.
Harbiden.
Şuradan zaten ilk suite'i biz alacağız. Burası bu arada niye az dolmuş gibi geliyor bana şu an?
Sanki az dolmuş abi, evet, kaç? dört bin U C falan istiyor.
Arkadaşlar beş bin U C kaldı ve bir dakika. Bak.
Az doluyor bu.
Sanki az doldu gibi geliyor bana şu anda.
Abi Delo'nun kafasından büyük ya.
Heh.
<chuckles> Ben ona odaklandım da. Aşağı doğru böyle.
Ne oldu abi?
Duymuyorum ki tam ne diyor.
Vay boyu uzun da başka nereleri büyük bilmiyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Yok bak kafası böyle aşağı doğru çok uzun sanki.
Yok. Hayır.
Bakayım mesela eline.
Dur abi böyle yapalım.
Dur bir dakika.
Hele bakalım.
Arkadaşlar boyu harbiden çok uzun bak harbiden.
<chuckles>
Oo yeni geçişimiz de videoda görünmüş oldu.
O geçiş çok iyi ya.
<laughs> <chuckles>
Ayağın kaç?
Doğru, doğruyu söyleyeyim. Bak <laughs> bir
<laughs>
<laughs> Niye dehşetle sordun ama?
dakika. Bir dakika. Doğruyu söyleyeyim, dalga geçmeyeceksiniz
Kaç numara ayağın?
<laughs> Dehşete düştüm.
doğruyu söyleyeceğim. kırk beş abi.
kırk beş numara.
Evet.
kırk beş.
Çorap var mı ayağında şu an?
Var.
Bir dakika dur, ben de çorap giyeceğim, ayaklarımızı karşılaştıralım.
Ya biz ne yapıyoruz ya arkadaşlar? Arkadaşlar beğeni atın. Bak ta Almanyalardan gelmişim. Beğeni atın. Bulut abi bak seni duymuyorum şu an.
Efendim? Atıyorum ben.
Sen bekle, ben oraya geleceğim.
Gelme.
Şu an ne dediğini duymuyorum ama yani tahmin edebiliyorum ne diyorsun. Bekle sen.
Ne diyor?
Bittin sen bu arada. Aa, Bulut abi boyu kaç abi?
Bulut'un boyu normal ya.
Normal mi?
<laughs> Bulut'un boyu
<laughs>
Ney?
normal, normal bir seviyede. Siz Bulut'la biraz komik görünebilirsiniz yani ama. Çünkü sen anormalsin.
Abi ben
Ben normalin üstüyüm.
sen sen harbi ben seni böyle beklemiyordum bu arada.
Ben normalin üstüyüm. Bak değil mi? Ha, bu arada arkadaşlar beni görünce ilk şey dedi.
Evet.
Abi sen uz- sen de uzun musun dedi. Yani böyle beklemiyordum dedi.
Evet.
Şimdi ben Bulut normal bir insan boyunda. Ben normalin üstündeyim. Bu anormal. Bu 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 gerçek.
<chuckles> Bu de deccal bu.
Yani bunu görünce zaten hayır bu arada hani demin böyle oraya doğru yürüyordu arkadaşlar. Slenderman yürüyor sandım bak yemin ederim.
<laughs> <laughs>
Şöyle şöyle gidiyor bir de. <laughs> Şimdi ayaklarımızı bir karşılaştırdık. Arkadaşlar ayıp olmasın diye çorap giydim.
<chuckles>
Şimdi.
Ama bacağım çıplak, bir şey olur mu? Olmadı.
Oha!
Oha!
Oha! Oha!
Oha!
Delo bir tek göstersene şu ayağını.
Delo bir tek göster bakayım ayağını.
Delo şu ayağı bir tek göster ne olur ama.
Abi yapmayalım ya.
Lan ne olacak oğlum?
Delo ne olur göster.
Biz bizeyiz lan. Bizi mi izleyecek? Yabancı kanala mı atıyor?
<chuckles> Delo şu ayağı bir göster ama. <laughs> O ne oğlum?
Ya.
Mikrofondan uzun o.
Fırıncı küreği amın.
Ya ayıp ya.
<chuckles> Palet.
Ya ben niye gösteriyorum ki? Ben de mal gibi gidip gösteriyorum.
Oğlum sen bir şey değil mi?
Palet o.
Deniz sen bir dakika şu animasyonumuz geçsin, güzel animasyon. Sen denizde çok hızlı yüzersin ha.
Yüzme bilmiyorum.
Evet.
Oğlum yüzmeyi bilmene gerek yok ki.
Oğlum bilmene gerek yok ya.
<laughs> Sen bir dakika, sen direkt denizde yürüyor mu?
<chuckles>
<laughs> Sen yürürsün böyle ayaklardan dolayı.
<laughs>
<laughs>
Hayır, derine gidemez ki zaten ama.
Abi yani arkadaşlar bilmiyorum.
<laughs>
Gerçekten her şeyi büyük.
Oha. Abi ne oluyor, her şey S S çıkıyor.
<chuckles>
Hayır her şey. Bu arada sandıktaki birçok şeyi aldık ya biz.
Sen
Buna çarpan.
Delo kaç yaşındaydı şu an?
Delo sen kaç yaşındasın şu an?
yirmi iki.
yirmi iki yaşında.
yirmi iki.
O adam benden arkadaşlar yedi yaş küçük.
Bu biraz daha uzar abi. Biraz daha uzar bu.
O yedi sene sonra bu düşman tövbesi.
<laughs>
Abi bu bir şey değil mi? X-Suite'i biz alamadık da. Alsaydık bin parayla falan iyi olurdu ya.
Alırız ya da iki.
Alacağız ya. Gelecek gelecek.
Ah.
Delo'nun ayağını...
Oo iki tane yüz çarpan mı?
Oha!
on çarpan pardon, yüz çarpan mı?
<laughs> Çarpma.
Tamam şuradan da malzemeleri falan alalım. Arkadaşlar artık son birkaç onlu hakkımız kaldı ve gerçekten şanssız ilerliyoruz. Şey X-Suite konusu.
Oo!
Oo!
Aa, çarpan gelseydi keşke ya.
Oha!
Of. Direkt otuz malzeme.
<chuckles>
Ona çarpan gelmiyormuş galiba ya.
Abi dur, görmedim ki hiçbir yerde.
Ha, evet öyle demişler.
Acaba harbiden yok mu?
Bence öyle bir şey yok bu arada galiba.
Gelmiyor demişler. Hurafe. <chuckles>
Dur bakayım teklilerden alır mıyız? Şöyle bir bakıyorum. Hadi.
Ya çarparız.
Hadi. Hadi oğlum. Ya niye vermedi ya?
Ya ayıp ama ya.
Ya bin paraya dönüşecekti ya.
Bir parayla firavunu yükseltecektin. Dört yapabilecektin.
Harbi mi?
Evet. Ama şöyle de galiba yapabiliyoruz.
Bir dakika, mesela sonra bunu açarken sonraki ilk X Suite'e bin para veriyor mu acaba?
Yok.
Öyle mi?
Galiba vermiyor.
O zaman almayalım bunu.
Nasıl yani?
Almayalım abi.
Nasıl yani?
Bunu buradan, bence bunu buradan almayalım.
Kalsın abi o.
Çünkü bu burada duracak ya bak, ay dokuzuncu ayın otuzuna kadar, yani neredeyse şu an bir buçuk ay daha duracağı için bunu buradan almamak daha mantıklı.
Ha.
Şuradan X Suite'i açmak daha mantıklı bin para için.
Evet, evet. Bin para çok abi, bin para.
Aynen, silah aldık, üç malzeme aldık. Baya kaç para biriktirdik peki orada? Tabii yedi yüz altmış altı bin bin, o çok iyi para olur.
yedi yüz altmış. Çok iyi para. Firavunu yükseltirim ben.
Baya baya iyi para olur dostlar. Yani kardeşim, bu geçen gün yaptığımız ayrımcılık için
Sorun yok abi.
Adam X için İstanbul'a geldi
Hiç sorun yok.
<laughs> geçen gün ırkçılık yaptığımız için özür dilerim.
Almanya'dan.
Yok yok, ben, ben ırkçılık olarak algılamam abi.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Ben de zaten gülün diye diyorum. Her neyse. Zaten sen artık bize ırkçılık yapacaksın. Sen artık Avru- Avrupa vatandaşı.
<laughs> Yok abi yok.
Bunlar harbiden artık bize bu arada ırkçılık yapabilir bu bu arada.
Ben öyle bir şey yapamam.
Evet, bize çok kötü şeyler diyebilir.
Evet diyebilir. Bizden çok daha hakkı var.
Hiçbir şey de diyemeyiz.
Ben demem.
<chuckles>
Her neyse dostlar, güzel bir video. Delo'yla da sonunda kavuştuk ve bu şekilde ekipte görüşmediğimiz aslında kimse kalmadı.
Kimse kalmadı.
Aynen, yüz yüze görüşmediğimiz kimse yok artık ekipte.
Almadı değil mi? Evet.
Yok, kalmadı. Birbiriyle görüşmeyenler oldu mesela.
Tabii daha ben.
Yok, o, o sadece sen.
Yo.
Sadece sen öyle.
Ben sadece
Delo, Delo sadece Delo.
Geri kalan herkes de birbiriyle görüştü.
<chuckles>
Evet.
sadece ekipten sadece Noche'yle konuştum sadece.
Her neyse. Bu videoya attığınız like'lar çok önemli dostlar. Özel bir video oldu. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.